Haliliye Belediyesi Ağustos ayı ikinci birleşimini açıyorum. Alacağımız kararların ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Gündemi okumak üzere sözü Yazı İşleri Müdürümüz Sayın Mehmet Emin Altıngöz'e bırakıyorum. Buyurun müdür bey.
Birinci madde, İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ilimizin en büyük ilçesi olan Haliliye'deki vatandaşlarımızın sağlık hizmetine erişimine ilişkin mağduriyetin giderilmesi amacıyla Tapulu Haliliye ilçesi Süleymaniye Mahallesi altı bin yedi yüz seksen dört ada iki numaralı parselde kayıtlı taşınmaz mal üzerinde bulunan binanın ağız diş sağlığı hastanesine dönüştürülmesine esas gerçekleştirilecek tadilatlara ilişkin yapım işi ihale bedelinin İl Sağlık Müdürlüğü'ne kaynak aktarımına bulunulması ve ortak hizmet projesine dair esas ve usullerin belirleneceği protokolü imzalamaya Belediye Başkanı Mehmet Canpolat yetki verilmesi konusunun beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesine istinaden Belediye Meclisi'nde görüşülmesini arz ederim. Mehmet Tanrıverdi, Mali Hizmetler Müdürü.
Konuyla ilgili söz almak isteyen var mı? Haliliye ilçesi Süleymaniye Mahallesi altı bin yedi yüz seksen dört ada iki numaralı parseldeki kayıtlı taşınmaz mal üzerinde bulunan binanın ağız diş sağlığı hastanesine dönüştürülmesine esas gerçekleştirilecek tadilatlara ilişkin yapım işi ihale bedelinin İl Sağlık Müdürlüğü'ne kaynak aktarımında bulunulması ve ortak hizmet projesine dair esas ve usullerin belirlenmesi ve protokol imzalamaya Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Canpolat'a yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birleşimin dört Ağustos Çarşamba saat on beşte toplanmak üzere kapatıyorum. Teşekkür ederim.